Arkadaşlar Red Ball 4.
Pazarlarımız otlarımız bulanınca biraz aldım.
Red Ball 4'e devam.
Manavda varmış 50 kuruş.
Bakalım nasıl oldu? Ben yapayım.
Burada var ben şimdi getirmem.
Arkadaşlar bakın biz karanlık fabrikası.
Belediye var. 50 lira aldım.
Şimdi her yeri bir tek tek sayalım.
Bir şey yapmadık.
Şimdi yeşil tepeler bitti.
Şu hazır pilavı sevmedik.
Ormanın derinlikleri bitti.
Güzel.
Tam altına iki tarafta tam altına bitti. Burası da karanlık fabrikaya geldi.
Makine yok işte gelmiş.
Şimdi arkadaşlar nasıl olacak ben merak ediyorum. Burası zormuş duyduğuma göre.
Bir şey getiremiyorum, götüremiyorum ki. Hiç pazarlara uğradığım yok da.
Sen getiremiyorsun ya.
Hiç oraya gidelim. O manavdan ne alırsam yemiyor. Domates aldım,
Arkadaşlar bak buraya gitmek insanın dünyadaki...
Bir de onu aldım.
Arkadaşlar ne oldu? Gören var mı? Arkadaşlar neydi o?
Ne? Kim gitmiş? Teyze mi gitmiş?
Ve arkadaşlar geçtik ama hemen gitmeyeceğim.
Teyze mi gitmiş? Nereye gitmiş teyze? Araba olsa ben yine götürürüm de oğlum siz dedenden durmayın yollarım dediniz arabada yok ya. Ay
Kim getirdi ya bize? Bura olsa şimdi ben getiririm.
he. Şimdi araba olmuş olsa dedesinden yollarım.
Arkadaşlar.
Araba yok.
Arkadaşlar çok az kaldı. Arkadaşlar sonunda.
Biz akşamdan gidelim diye. Gölcü'de kalacaktı sözde.
Reklam.
Televizyonu çalışıyor.
Çalışıyor.
Arkadaşlar karakter direkten oynatmaya başladı kendini.
Nasıl Koca bacak, koca bacak. Bunlar ne bunlar ne bacak ya bunlar bacak.
Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bunun adını bilen var mı?
Bacak tabii bunlar bacak.
Oha.
Bunlar tabii bacak bunlar bacak.
Ayak, ayak.
Bu da ayak. Hani ayak? Hani ayak bu ayak bak. Bak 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 bak.
Arkadaşlar son bir hakkım kaldı.
Dedesine dedim bana bir tokat attı dedim. Bir de ben bak nasıl
Arkadaşlar.
diyor şey de.
Arkadaşlar.
Bu çorba ne yaptıydım ona şehriye çorbası, tarhana çorbasının ekmek var mı dedi, şehriye çorbası yedi bir tabak. Pilav yedi kızım kendi yedi pilavı neyi.
Yer
Yiyor iş tuvaletine ne kendi gidiyor artık. Totisini de siliyor.
Biliyor musun aşkı?
Evet arkadaşlar kendisi patladı da benim bir canım kaldı.
Kendi kızım kendi gidiyor artık.
Ne yapacağız? Lan bir canla bitireceğiz artık oyunu. Yapacak bir şey yok.
Ya. Ne oğlum?
Değil mi? Değil mi?
Bacak ya. Hani bacak? Hani bacak?
Belli.
Bacakmış.
Arkadaşlar.
Ayak.
Ha.
Bacak.
Biz de buna defter falan aldık getirdik.
Şir dediydim ya masraf ettim bir sene de değil diye.
1 milyara defter aldık.
Bir sürü defter, öteberi diye açtım aldım bir sene diye.
Ben hiçbir şey almadım elbise.
Bir tane daha alacağım ama
Şeyler biraz var ama.
Evet arkadaşlar, geçtik.
para kalmadı diye.
Bak bu normalinde hiçbir şey yok.
1 milyar para kaldı elimde diye.
Hı.
Arkadaşlar bu bölümü de geçtik.
Diyorum geçiyordum bari diye. Hasta diye. Köyünde diye. Yağmur yağıyor dedim diye.
Şey mi Orkan mı gidiyor?
Cumartesi pazar da temiz geldi diye. Yarın gideceğim bu tarafa teyzeye de.
İşe nereye gidiyor?
İşte bir Samandıra'ya bir yere gidiyor.
Ne yapıyor?
Hemen gidip çalışıyor.
Ben
Gel izle.
Oraya girdi. Geldim şöyle ayrı
şimdi seni çeker.
İspiyon
Ben de diyor, o da diyor,
<sighs> Arkadaşlar
durma diyor, dolar bir yerden iki buçuk bir yerden alıyorum diyor.
Arkadaşlar zor burası.
Yandı.
Bu da diyor, bu da şey yanaşkada diyor, 6 lira
Bak zor.
Arkadaşlar patladı.
da fiyat oluyor diyor, haftada diyor, bunların ihtiyacım var.
Evet arkadaşlar, sıradaki bölüme geçebiliriz. Arkadaşlar bu arada tek oynamıyorum ha.
Onların şeyler
Yanında biri daha var.
Söylüyor.
Söyleyeyim. Kardeşim. Beyza. Arkadaşlar. Şimdi bakın bu Red Ball 4 serimizde başlangıcımız nasıl başladı? Ben de hatırlamıyorum ama korkmaya da değerim var.
Bu karlar nereye temizliyor?
Vallahi yıkadım da.
Ha, ben de
Onlar süt geldiği gün yıkadım.
Korkuyorum ben şu
Vallahi
Ortaya çıktı.
Evet.
Bir kere yine sudan geçirmeden
Anne.
Aa!
bir günde de çarşamba günü doldurdum.
Ve.
Arkadaşlar yine reklam aldım.
Sen yaptın yok dedi.
Evet arkadaşlar, kısa bir reklam.
Yıkadım da onları da oraya aldım gittiydim birazdan.
Arkadaşlar iki hakkımız vardı.
Bir sağlık ocağına geldiydim. O akşam uğradım da aldım.
İşte. Neyse.
Niye olmuyorlar?
Evet arkadaşlar, başladık.
Nasıl getirdi abi?
Haber yapmıyor bu.
Ne?
Haber ezildi.
Başlar şimdi.
Bunların hepsine yapalım.
Evet, ezildim.
Bak biraz ezilirsen. Bak. Bunu yapamazsın. Abi bak yendin.
Kaç kere yedirdim lan, çıkartıyorum ya gıdık seni yerim seni.
Evet tamam.
Gıdık. Onun da bir kadar malzemesi gelmiş herhalde. Biraz saygının kocası gitmemiş.
Arkadaşlar.
Anasıyla uğramış da.
Ben de gittim.
Şeyden annem biraz bir tarhana diyor.
Tamam arkadaşlar.
Ha, o şey özel değil mi?
He, o kadar biraz malzeme gönderiyormuş diyor. Her şey var orada.
Evet arkadaşlar, bir süreliğine durdurmanın ardından taktiği bulduk.
Nereye?
Burada bekliyoruz ve ikisi öldükten sonrasında ise.
Gel balkon bak şey.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Dur bir oynatasın. Oynatasın şu 2 saat ağladım be.
Bombalar.
Gelin balkonda gel çiçekler buluyor gel. Gel çiçekler.
İşte bence şöyle. Bak bunları patlattıktan sonra neyse. Hepsi yukarı kalktıktan sonra çok.
Benim için ağlama.
Neyse arkadaşlar.
Ben yarın yine geleceğim.
Evet arkadaşlar, o önceki bölümün taktiği şöyleymiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu kilitli levelere basmıyoruz. 37'ye basıyoruz. Bizim taktiğimizi uyguluyoruz. Bunlar bombalı. Aa, yanlış uyguladım lan. Arkadaşlar bak böyle şey yapın. Canım istemiyor.
Bizim fasulyen gelirdi. Eğer.